Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bu Pazar Seçim Olsa isimli anket çalışması Özer Sancar Hoca'nın başında bulunduğu Metropol'ün en son çıkan sıcağı sıcağına anketini değerlendirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz dendiği zaman AK Parti'ye oy verenlerin oranı yüzde otuz bir nokta üç. Cumhuriyet Halk Partisi ise yüzde on dokuz nokta bir, İyi Parti yüzde dokuz nokta dokuz, H D P yüzde dokuz nokta bir, M H P yüzde yedi nokta sekiz, Deva Partisi yüzde bir nokta üç, Saadet Partisi yüzde bir, diğer partiler yüzde iki buçuk, kararsızlar beş buçuk, protesto edenler altı nokta iki, cevap yok diyenler altı nokta üç olarak sıralanmış arkadaşlar. Şimdi burada en fazla dikkat çeken husus e, kararsızların beş buçuk, protesto oylarının altı nokta iki, cevap yok diyenlerin altı nokta üç olarak sıralanmış olması. Yani burada yaklaşık yüzde on sekiz on dokuz civarında oy var. Kararsız olanlar yüzde yirmiye yakın. Ki Özer Sancar Hoca da zaten diyor ki en kritik oylar kararsız oylar ve dar e, gelirli vatandaşların kullanacağı oylar. Yani e, iktidarı belirleyecek olan oylar bunlar. Kararsız ve dar gelirli olan oylar. Bunları biz elma, armut gibi hemen e, aman şuraya şunu koyalım, buraya bunu koyalım diye paylaştıramazsınız. Çünkü değişiyor. Ama kararsızlardan diyor mesela yüzde altı oy var mesela kararsızlarda. Bunların bir buçuğu Erdoğan nereye giderse gitsin arkasından giden AK Partili oylar. Yani kararsız ama AK Parti'nin oylarına karşı, ama Erdoğan nereye giderse gitsin veyahut da hangi kararı verirse versin onu destekleyecek bir e, grup. E, yüzde bir buçuğu da dönüp dönmemede kararsız hala. Efendim geri kalan yüzde üçü ise diyor tamamen gönül bağlarını AK Parti ile koparmış olan AK Partililer. Yani kararsızların içinde en fazla grubu AK Parti tabanı teşkil ediyor.
Türkiye'nin nabzı Mart iki bin yirmi bir araştırmasında kararsız, protesto ve cevapsız olarak oylar dağıtılmadan AK Parti'nin otuz bir, C H P'nin on dokuz, İyi Parti'nin on, H D P'nin dokuz, M H P'nin sekiz, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nin yaklaşık yüzde bir desteği olduğu görülmektedir. Evet, AK Parti hala birinci ama ittifak olarak girdiği zaman e, M H P ile kendisinin oy oranı yüzde kırkı geçemiyor. Ama Millet İttifakı'nın oyu C H P, İYİ Parti, H D P, Deva Partisi, Saadet Partisi'ni kattığımız zaman yüzde kırk birleri geçiyor. Yani şu anda kritik eşikte. Yani Cumhur İttifakı da öne geçebilir ki bazı anketlerde öyle. Ee, bazı anketlerde Millet İttifakı öne geçiyor. Hatta Millet İttifakı'nda bazı anketlerin sonuçlarına göre H D P'siz e, olarak e, Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nı geçtiğini söyleyen anket araştırmaları da var. yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki milletvekili resmi seçim sonuçları neymiş arkadaşlar? AK Parti yüzde kırk iki nokta elli altı, C H P yüzde yirmi iki nokta altmış beş, H D P on bir nokta yetmiş, M H P on bir nokta on ki yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinin sürpriz partisi bütün herkesin ittifakıyla, ortak kararıyla M H P'dir. Çünkü yüzde onu geçebileceği kimse beklemiyordu. Hiçbir anket grubunda çalışmasında böyle bir sonuç yoktu. yüzde altı yedi ama neredeyse ikiye katlayarak yüzde on bir nokta onluk bir e, net sonuç aldı. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde. İYİ Parti'de kendisinden beklenmeyen bir performans göstererek dokuz nokta doksan altı sonucu ile M H P'nin hemen ardından geldi. Saadet Partisi bir nokta otuz dört, diğer partiler ise sıfır nokta altmış dokuz. Şimdi burada değişen bir durum var. AK Parti'den ayrılan Deva Partisi var, Ali Babacan'ın. Yine AK Parti'den ayrılan Gelecek Partisi var ki AK Parti'nin eski başbakanlarından ve AK Parti'nin en yüksek oy aldığı zaman partinin başında bulunan Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi var. Efendim C H P'den ayrılan gruplar var.
E, Muharrem İnce'nin, Özgür Polat'ın, efendim e, Mustafa Sarıgül'ün halen devam eden çalışmaları, parti kurma, parti büyütme çalışmaları devam ediyor. E, fakat e, Deva Partisi ile e, Gelecek Partisi ete kemiğe birinmiş, e, bürünmüş e, durumdalar. Özellikle Gelecek Partisi her tarafta e, neredeyse teşkilatlandı. Deva Partisi de teşkilatlanmalarını bitirmek üzere devamlı çalışıyorlar ve sahadalar ve gittikçe oylarını artırıyorlar. Ve şu anda gözüken o ki e, Saadet Partisi'nin üstünde yer alıyor. Deva Partisi, Ali Babacan'ın partisi, Gelecek Partisi, diğer partiler grubu içinde gözüküyor. Yani söylenecek olan şu, şu tabloya göre şu anda kritik eşikte bütün partiler. Hiç kimsenin oyu cepte değil. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde çalışılmadan, uğraşılmadan, didinilmeden kesinlikle ben şu kadar oy alacağım, ben efendim işte e, geçen seçimlerde şu kadar oy almıştım deme lüksü kimsenin yok. Tam tersine her an sürprizlere açık bir e, seçim bizi bekliyor. Ve bu seçimlerde kesinlikle ve kesinlikle her parti tek bir oyu bile ihmal etmeden e, bu işin üstünde durması gerekliliği burada gözüküyor. Özer Sancar Hoca'nın dediği gibi kararsızlar çok önemli. Hem de çok önemli, yüzde yirmiye yakın bir kararsızlar, protesto edenler grubu söz konusu veyahut da cevap vermek istemeyenler de var. Ee, aynı zamanda dar gelirler dediği fakir, fukara, garip, guraba, yani garibanlar, yoksullar, yani yıkarsa iktidarı garibanların ahı yıkacak gibi gözüküyor. Çünkü ekonomi epeyden beri yani sos veriyor. Kesinlikle Türkiye'nin ekonomik durumu iktidarın söylediği gibi iyi değil. Dolar, euro on lira sınırlarına dayanmış. Altın devamlı artıyor. Faiz zapt edilemedi. Pahalılık, zamlar almış başını gidiyor. Halka devamlı yardımlar yapılıyor. Halka yardımlar yapılmasını ben kötü karşılamıyorum ama fakat ilk geldiklerinde yardımlar atıyorum bir ise bugün iki üç, yani bir milyon kişiye yardım ediyorlarsa bugün iki üç milyon kişi geçmiş durumda. Tamam, bunda pandeminin de etkisi var ama fakat biz on dokuz artık yirminci yılına giden bir e, hükümetten, bir partiden bahsediyoruz. Yani artık belli şeylerin oturması ve birçok ülkeleri geçmemiz gerekirken Avrupa'daki tam tersine olduğumuz yerde sayıyoruz. Hatta para birimimiz geriye gidiyor. Örneğin daha önce de söylemiş olduğum bir e, örnek var. Gürcistan'ın larisi var. Bizim liramız var. Onların para birimi lari. iki bin on beş yılında e, Gürcistan'da e, gezi için gittiğim zaman Batum'a, orada baktık ki e, bir lari bizim e, Türk lirasından daha değersiz ama hemen hemen başa baş. Hatta dediler ki o zaman e, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında, yani S S C B dağıldığı zaman bizim paramız onların parasından üç dört kat daha değerli imiş. Sonra işte iki bin on beşli yıllarda toparlanarak bizi yakalıyorlar neredeyse. Ve şu anda geldiğimiz durumda, yani iki bin on beşten bu tarafa geldiğimizde şu anda Lari'nin bizim paramızın üç dört katı bir değer kazandığını görüyoruz. Daha doğrusu Gürcistan'ın ekonomik olarak veyahut da teknolojik olarak yaptığı ne var? Hiçbir şey yok. Yani biz kimseyi küçümsemek istemiyoruz ama fakat bu Gürcistan, yani bir Japonya değil. Bir Amerika, Avrupa, Japonya değil. Hadi Güney Kore değil. Yani herhangi parasının değerlenmesini gerektirecek bir ekonomik atılım, teknolojik atılım yapan bir ülke de değil. He, o zaman onların para kazanma durumu söz konusu değil. Onların parası belki yerinde sayıyor ama bizim paramız değer kaybediyor günden güne. Bunun sebebini ekonomistler iyi bilir. Bunun sebebini dış politikalarla ilgilenenler iyi bilir. Yani dünya ölçeğinde bizim durumumuz maalesef iyiye gitmiyor. İçler acısı bir durum. Bu aynı zamanda diğer para birimlerine baktığımız zaman da görüyoruz. Suudi Arabistan riyaline baktığımız zaman iki bin on ikide Allah nasip etmişti. Ee, Umre'ye gitmiştik. Change büroları var oralarda. Change bürolarında biz e, para bozdurduk. yüz lira verdik. yüz doksan beş riyal verildi. Bugün gibi hatırlıyorum. yüz lira verdik. Bize yüz doksan beş riyal verdiler. Bizim paramızın değeri oydu. Fakat bugün yüz lira verdiğimiz zaman bize verecekleri riyal altmış altmış beş riyal aralığında.
Yani üçte birden daha fazla değer kaybetmişiz. iki bin on ikiden bugüne Suudi Arabistan riyali karşısında. Suudi Arabistan'da bir şey yok. Artı yani önceden var olan zenginliği var. Nedir? Yeraltı zenginliği, petrol zenginliği. Artı hac olayında dersek dini turizm. Bunun dışında Suudi Arabistan'ın aman aman e, herhangi bir şeyi yok. Bir atılım gerektiren son yıllarda gözüken bir durumun söz konusu değil. Ama şu var, parası değerlenmiş gibi gözüküyor bizim Türk lirasına karşı. Ya da tam tersine daha önce söylediğimiz gibi bizim paramız günden güne irtifa kaybediyor. Hükümet de kan kaybediyor. Bir türlü toparlayamıyor. Garip gurebanın ahı yıkacak gibi gözüküyor e, bu hükümeti. Şu anda Millet İttifakı aldı başını gidiyor ve e, başarılar elde ettikçe de bunun lezzetiyle, bunun tadıyla da daha çok çalışmaya başladılar. İşte artık hükümeti sarsacak işte politikalar ilk defa neredeyse inisiyatifi ele aldı yirmi yıldan beri muhalefet. yüz yirmi sekiz milyar nerede söylemi hükümeti şu anda sarsıyor. Yani şöyle diyor Merkez Bankası, böyle diyor bakanlar, şu bu. Halk buna bakmıyor artık. Şu ana kadar AK Parti'ye, Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na laf söyletmeyenler, herhangi bir şey kondurmayanlar bugünden itibaren artık ekonomik olarak felakete doğru gidildiğinin farkındalar. Ve bundan dolayı da şu tablo bile şu anda benim gördüğüm kadarıyla Cumhur İttifakı için iyi. Çünkü bunu tutabilseler bile iyi. Çünkü geriye doğru gittiği görülüyor. Hatta pandeminin etkileri e, tam bu anketlere yansımış değil bence. Özer Sancar Hoca diyor ki işte kararsızlar ve dar gelirler. Pandeminin etkisi de çok büyük olacak. Özellikle bu kongrelerde salonların tıklım tıklım, Erdoğan'ın kendi tabiriyle lebalep dolmasından dolayı binlerce kişinin koronavirüsten vefat etmesinin yarın bir gün sorumlusu olarak hükümet gösterilecek. Bunu aklı olan herkes kestirebilir. O salonların dolmasından sonra üçüncü akım başladı pandemide ve şu anda önü alınmaz bir şekilde devam ediyor. Önceden yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz vefat ederken seksenli, doksanlı, hadi yetmişli yaşlarında, bugün bakıyoruz ki kırklı, otuzlu, yirmili yaşlarda, hatta gençlerin bile gittiğini görüyoruz ve götürürken de ailecek götürüyor.
Bir bakıyoruz sekiz kişi gitmiş bir aileden, beş kişi gitmiş, dört kişi gitmiş. Karı koca gidiyorlar, çocuğuyla gidiyorlar, anneler, babalar. Yani artık mutasyona uğramış ve daha da tahrip gücü yüksek bir koronavirüs ile karşı karşıyayız. Fakat tam bu süreçte bu açılmanın sonunu düşünülmeden yapılması, kongrelerin yapılması yarın bir gün e, muhalefetin eline muhteşem bir koz verdi ve ölenlerin ailelerini de derinden üzüyor, ürket, ürkütüyor, ürpertiyor. Bunu da ayrıca not edilmesi gerekliliğini ben ayrıca düşünüyorum. Evet, durum şu anda neredeyse başa baş. Bakalım gelecek günler neyi gösterecek? Zaten Özer Sancar Hoca da onu diyor, Nisan ayında beklememiz lazım. Başka videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, durumunuz müsaitse katıl butonuna tıklayarak katıla, katılmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun aziz dostlar.